Herkese selamlar arkadaşlar. TV KOP'tan merhaba. Bugün benim için çok özel olan bir anı serüvenini anlatacağım size. Rahmetli Yusuf Hayaloğlu ve Ahmet Kaya'yı anlatacağım. Yıl 1985. O zamanlar biz Yeniköy'deki böyle dubleks evimizden İstinye'ye taşınmışız. Bugünkü Amerikan konsolosluğunun olduğu yerde o zamanlar kurbağalar ötüyordu hakikaten. Hani öyle bir deyim var ya. İşte bugünkü o Amerikan konsolosluğunun olduğu İstinye'deki yerin tam karşısında bir apartman vardı. Ve ben Yusuf abiyle o zaman kapı komşusuydum 1985 yılı. O zamanlar 85 model kırmızı bir BMW gelirdi. Sivri burun kimsenin altında yok. O zamanlar öyle BMW'nin yeni modelleri nerede? O araba Ahmet Kaya'ya aitti ve her hafta ortalama haftanın bir günü iki günü rahmetli Ahmet abi, rahmetli Yusuf abi mutlaka uğrardı. Yanında Gülten ablayla gelirlerdi. Hatta Melis ya yeni doğmuştu ya da birkaç aylıktı. Birkaç aylıktı galiba Ahmet abinin kızı. Şimdi şöyle, ben bu konuda çok şanslı bir çocuğum abi. Niye? Çünkü çocukken Yusuf abi beni çok severdi zaten yani hakikaten. Ben de böyle güzel bir tatlı bir çocuktum. <laughs> Odasına girerdim abi. Yani eşi Mine ablanın benden çok çekmişliği var. Yani adamın odasını bildiğin karıştırırdım yani. Hani belki de bize o sanat ruhu, yazma ruhu Yusuf abiden geçmiştir ki bence öyle. Çünkü her zaman bana da derdi sen yazmalısın, sen bizi işimizden ederdin derdi. Abi odayı allak bullak ederdim. Adam zaten ressam. Yani söz müzik yazarlığı haricinde, şiir, şairlik haricinde muhteşem bir ressam. Ben resimlerine bakardım Yusuf abinin. Penceresiz Kaldım albümünün kapağını yapıyordu böyle. Elinde elektronik bir cihaz. Böyle ateş falan çıkıyor üzerinden. Yani o Ahmet abinin sakallarını çizmesine falan şahidim. Şarkının yapılışına şahidim yani. Penceresiz kaldım anne. Hani çocuğum ulan diyorum ki penceresiz kaldım anne diye şarkı mı olur lan? Niye penceresi yok ki bunların <laughs> filan. Hani o kafalardayım. Çok ufağım çünkü. Tuvaletlerimiz dip dibe abi, sırt sırta. Ben şarkı söylüyorum tuvaletten, Yusuf abi öbür taraftan bana bağırıyor. Sus lan eşşoğlu eşek, kafamızı ütüledin diye. Allah rahmet eylesin. Çok severdi bizi. Adam gibi adamlardı. Şimdi onlar gittikten sonra kıymetini anlıyorum. Ahmet abi konserden gelirdi. <clears throat> Bizlere böyle küçük şey getirirdi ya. Yün şapka getirirdi. O şapkayı bir giyerdin böyle bütün kış sıcak tutardı. Seni buradan Sibirya'ya git. Nereden buluyorsa artık o şapkaları da artık konserden mi monserden mi nereden getiriyor? Sağ olsun. Beraber çok vakit geçirdik ya. Uzun yıllar geçirdik. Çünkü biz oradan taşındıktan sonra da irtibatımızı kesmedik hiçbir zaman. O benim sanatsal hayatımda da bana çok faydaları olmuştur. Şöyle söyleyeyim. Yani bu sektördeysem ben Yusuf abi sayesinde zannedersem öyle. Yani çünkü ondan çok büyük feyiz aldığım doğrudur. Çok güzel şeylere şahitlik ettim. En basit örneğini söyleyeyim size ya. Ya birazdan Kudurur Deniz şarkısının nasıl çıktığını ben biliyorum. Birebir şahidim. Deniz, Yusuf abinin kızı.
Oradan ya Ahmet abi ya Yusuf diyor ki Yusuf abi birazdan kudurur deniz, hiç sesi çıkmıyor. Diğeri de diyor ki birazdan kudurur, aa bu güzel şarkı olur lan deyip bunu şarkı yapıyorlar. Ya bunlara şahitsin ya, düşünebiliyor musun? Böyle bir serüven, böyle bir süreç. Size çok bomba bir şey söyleyeyim. Yusuf abinin Nalan şarkısı benim anneme yazılmıştır mesela. Annem o zamanlar işte dönemine göre çok iyi giyinen kadın falan, hani bütün Osman Bey vesaire buralarda alışveriş yapıyor kadın. Yusuf abinin gözünden de kaçmamış, ah Nalan ah Nalan'ı yazmış çizmiş yani. Aradan yıllar irtibatımızı kaybetmedik, koparmadık, devam ettik.
Ya biz hiç irtibat.
O benim sektördeki durumumda da bana çok yardımcı olmuştur. Allah razı olsun. Çok severdim onu. Ya Yusuf abi Susam Sokağı'nda bir daire tuttu kendine. Cihangir'de. Bak Susam Sokağı çok hiç unutmuyorum. Ahmet Şeker bu meseleye <clears throat> şahittir. Farfiza bir tane ork almış o zaman. İşin içinden çıkamıyor yani. Saçma gelmiş ona menüsü falan. Ahmet taktı fişi, bir şeyler gösterdi ona. Sonra fişi çekti geri falan. Ork çalışmaya devam ediyor ama. Yusuf abi yerinden zıpladı. Lan dedi, fişi çıktı bunun, nasıl çalışıyor? İşte program enerji alıyormuş, çalışıyormuş falan. Bir 10-15 dakika onun tantanası tuttu. Sürdü yani. Çok enerjik bir adamdı. Yemin ediyorum hastalığını bizden gizledi. Biz giderdik. Yusuf abi divanlarda zıplardı ya. O kadar mutlu olurdu ki. O kadar enerjik bir adamdı ki. Çok da enteresan bir <clears throat> mizah anlayışı vardı Yusuf abinin. Kimseyi boş çevirmezdi bak. O zaman Cengiz İmren olsun, diğerleri olsun, herkes şarkı almaya gelirdi. Parasına puluna da bakmazdı yani. Hani ses var mı kardeşim? Sesin var mı? Al. İlk Namerdim şarkısını vermiştir Cengiz İmren. Şarkı patlamıştır. Çok da sevdiğim bir şarkıdır. Yıllar sonra Standart Mikropları kaydettim. Dedim ki Yusuf abiye dinleteyim. Utanıyorum, sıkılıyorum. Adam benim için idol bir adam. Baba yani her şeyden önce. Yıllarımız geçmiş beraber ama hani yazmak benim haddime değil gibi geliyor bana. Abi bir dinlettim şiiri, bana dedi ki lan dedi oğlum boynuz kulağa geçermiş. Sen dedi bize ekmeğimizden edersin ya. Bu ne kadar güzel bir şiir olmuş. Standart Mikroplar şiirine bayılırdı. Bu şiir ötesi oğlum, bu edebiyat, senin devam etmen lazım. Bana şey diyordu oğlum, rap yapma lan diyordu, sen niye rap yapıyorsun ki yani hani. Tamam bir sektörü oluşturmaya çalışıyorsun vesaire ama sen ağır adamsın. Senin ne işin var ya sen, yani sen hakikaten yapma oğlum rap <laughs> diyordu bana. Yani kızıyordu bana rap yaptığım için. Allah gani gani rahmet eylesin. O rahatsızlığını sakladı bizden. Ben bir gün Güler Işık'ı aradım. O da benim çok canım ablamdır. Çok yıllardır beraber teşkil bir mesaimiz oldu stüdyoda, Atlantis Müzik'te. Abla neredesin, ne yapıyorsun dedim. Bakırköy Acıbadem Hastanesi'ndeyim oğlum, haberin yok mu, Yusuf abim çok kötü dedi. Halbuki o bana bunu söylediğinde Yusuf abi çoktan vefat etmiş. Şok oldum. Ben hayatım boyunca soğukkanlılığını hep korumuş bir adamım. Ama Yusuf abinin ölüm haberi beni yıktı yani. Hemen Ahmet'i aradım, Şeker'i.
Hadi basalım gidelim hastaneye, oradan cenazeye derken o gün benim için çok felaket bir gündü yani. Çok onun uzun zaman şoklarını atlatamadım. Çünkü Yusuf abiyle çok oturduk, çok kalktık, çok kaynaştık. Çok severdi bizi. Allah ondan razı olsun. Harika bir adamdır yani. Bak benim anneannem hamsi yapardı. Derdi ki bir saat sonra yani ya da yarım saat sonra Yusuf burada. <laughs> Kokuyu alır gelirdi Yusuf abi. İnanılmaz bir yetenekti ya. Ahmet abiyle de öyle. Tam Yusuf abiyle olduğu kadar Ahmet abiyle teşviki mesaimiz yok ama Ahmet abiyle de çok oturmuşluğumuz, kalkmışlığımız. Ya kucağında büyüdük ya bu adamları. Çok şanslıyız yani hakikaten.
Yani ne anlatsam boş.
Ya ne anlatsam. Bu arada da WhatsApp'tan bırakmıyorlar. Bir video kaydedeyim. Bir de yazmışım, mesaj atmışım video kaydediyorum diye yani. Ona rağmen dönüyorlar. İşte bunlar da var, yapacak bir şey yok. İdare edeceksiniz artık bizi. Ahmet abi de enteresan bir adamdı. Onun da çok güzel mizah anlayışı vardı, onu söyleyeyim. <laughs> Ya o zaman Es Müziği albüm yapıyorlar. Sacit abi şimdi ah o da Amerika'ya yerleşti. Es Müziğin sahibi yani Ahmet abinin patronu, prodüktörü. Sırf Sacit abi daha fazla para ödesin diye Ahmet abi şeyde yatardı, stüdyoda uyuklardı. Çünkü o zamanlar stüdyolar saat parasıyla çalışıyor. Yani düşünebiliyor musun ya? Adam Sacit abi stüdyoya daha fazla para yatırsın diye stüdyoda uyuyor yani, çalışmıyor falan. Çok tatlı adamdı Ahmet abi de. Çok severdi bizi. Ya biz tabii çocuktuk o zaman. Farkında değildik bir şeyleri. Yıllar sonra tabii hani görüştük ettik o vefat etmeden önce. Onun da vefatı beni çok yıkmıştır. Yani o zamanlar Bursa'daydım. TR albümü için kayda gitmiştim. Bunu duydum. Medyada şöyle Ahmet Kaya ölmedi, işte yalan söyleniyor, saklanıyor falan gibi abuk subuk haberler çıkmıştı. Ya nasıl yaralanmıştık abi yani. Melis kızı 6 ay şokta konuşamadı yani. Hani bu Türkiye'de bu magazinde bir değişik. Ya işin özü çok çok hatıralarımız var birlikte. Ben şanslı bir adamım bu konuda. Harika adamlardı ikisi de yani. Hakikaten bazen benim bir lafım var abi. Yani tarih bazı adamlarla sevişir. İşte Yusuf Hayaloğlu böyle bir adamdı. Asla silinemez. Ahmet Kaya böyle bir adamdı. Asla silinemez. Yapıldı Türkiye'de linçler yapıldı, onlar yapıldı, bunlar yapıldı. Bugün o linçleri yapanlar bağırdılar pişmanlıktan ama ne oldu ki yani? Bak bugün Ahmet Kaya gibi bir değer yok. Bir kalp krizi onu öldürdü. Paris'e gömüldü. Bak milyonlarca seveni var, insanlar mezarına bile gidemiyor. Ne kadar acı değil mi? Allah'a çok şükür ki Yusuf abinin mezarı burada ya. Yeniköy mezarlığında da ara sıra ziyaret ediyoruz, gidiyoruz adamı. Ama işin Türkçesini size söyleyeyim. Muhteşem adamlardı. Hani bir laf bir deyim var ya eski adamlarda. Evet abi eski adamlardı ya. Çok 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 güzel adamlardı. Hakikaten.
Çok güzel duygular yaşattılar bana. Yani Ahmet'in Vapuru diye bir program vardı o zaman. Yeni başlamışlardı. Düşünsenize biz evdeyiz, Yusuf abinin evindeyiz. Karşımda Ahmet Kaya, televizyon kutusunun içerisinde de o var. <laughs> Çözemiyordum o zamanlar, küçüktüm. Çok feyz aldık onlardan. Çok güzel. Ya her şeyden önce bakın abartmıyorum. Adamlığı ben ondan öğrendim. Yusuf Hayaloğlu'ndan öğrendim. Oturmayı, kalkmayı, konuşmayı, insanlara olan bakış açımızı. Ahmet Kaya'dan, Yusuf Hayaloğlu'ndan, bunlardan gördük. Bunları örnek aldık, öğrendik yani. Sağ olsunlar diyeceğim. Ya Allah rahmet eylesin. Hani nasıl diyeyim? Hani ya onlara karşı olan duygularımı anlatmam mümkün değil. Çok güzel adamlardı. En ufak bir sıkışıklığında ara, karşında Yusuf Hayaloğlu abi. Ne lazım? Ya da Ahmet Kaya. Böyle adamlardı. Kıymetini bildik mi bilemedik mi bilmiyorum. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Çok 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 bize katkıları olmuştur. Hem Yusuf Hayaloğlu'nun hem Ahmet Kaya. TV KOP'ta kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar.